Paranın mucidi Lidyalılardı. Fakat insanlar ellerindekini değiş tokuş etmeye tarih öncesi çağlarda başlamıştı. Peki parayı hangi ihtiyaç ortaya çıkardı? İlk çağlarda ticaret insanların varlıklarını değiş tokuş etmesi yoluyla sağlanıyordu. Fakat takasın düzgün işleyebilmesi için her iki tarafın da birbirinin isteklerini karşılaması gerekiyordu.
I'll trade you my raspberries for that there pot pie. Uh, I don't want your berries. Come on. Well, sweet berries. They're not sweet. They're old, and I don't like berries. Give me that pot pie! No.
Örneğin armutu olan bir kişi süt almak istediğinde sütü olan ve armut isteyen başka bir kişi bulmak zorundaydı. Zaman ilerledikçe nüfusun çoğalması ve üretimin hızlanmasından dolayı değiş tokuş imkansız hale geldi. Değeri herkes tarafından kabul gören çeşitli nesneler ticaret aracı olarak kullanılmaya başlandı. Zamanla bu araçlar yerini madeni paralara bırakmaya başladılar ve bin altı yüz doksan yılından itibaren adına banknot dediğimiz kağıt para kullanılmaya başlandı. Ticaret sınırları aştıkça tüccarlar hızla güçlendi. Krallardan ve aristokratlardan çok daha zengin tüccarlar ortaya çıktı. Bu tüccarlar borç vermeye başladı ve bu sayede bankacılık sisteminin temelleri atıldı. En büyük müşteri ise devletin ta kendisiydi. Herhangi bir şeyin para olarak kabul görebilmesi için üç temel fonksiyonu yerine getirmesi gerekiyor. Paranın bir değişim aracı olması, ölçü birimi olması ve değer saklama aracı olması. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin altı yılında başlayan konut krizi, iki bin sekiz yılında büyük bir ekonomik krize yol açtı.
Söz konusu Amerikan finans kurumları çok ucuza konut kredisi kullandırmaya başladılar.
Dedi ki piyasa bir sebeple bu sizin nominal olarak yarattığınız değer, üzerine servetler yazdığınız şeyler var ya, bunlar artık yok dedi.
Ülkenin finansal sistemi çöktü, dev bankalar ardı ardına iflasını açıkladı, borsa çakıldı, işsizlik aldı yürüdü ve Amerika Birleşik Devletleri İkinci Dünya Savaşı'ndan beri gördüğü en büyük ekonomik buhranın içine düştü. Kriz, Amerika gibi dünya ekonomisine yön veren ve dünyanın en yaygın para birimine sahip olan ülkesinde patlayınca etkilerinin dünyanın diğer bölgelerinde dalga dalga yayılması kaçınılmaz oldu.
It's not a chicken.
No, <laughs> no, no, that's much better than a chicken, my friend. That is gold.
What?
Gold. The currency of the future.
Great, come back in the future.
Arkadaşlar, Satoshi Rothschild ailesidir. Öyle biri yok.
Günümüz finansal sistemini Rube Goldberg makinesine benzetebiliriz. Bu düzenekler bize çok basit bir şeyin fazlasıyla karmaşık şekilde yapılışını gösterir.
iki bin sekizin Ekim ayında gerçek kimliği hala bilinemeyen Satoshi Nakamoto olarak bildiğimiz bir kişi veya grup, Bitcoin eşler arası nakit ödeme sistemi adlı bir makale yayımladı. Bu makalede elektronik para birimi olarak adlandırdığı Bitcoin'i anlattı ve Ocak iki bin dokuzda kripto para birimlerinin öncüsü olan Bitcoin'i açık kaynak kodlu olarak yayımladı. Bu makale belki de insanlığın yaptığı en büyük icatlardan biri olan parayı yeniden tanımladı. Sistem tanımı aslında oldukça basitti. Merkezi olmayan ve aracısız bir para transfer yöntemi. Bankalara ve aracılara ihtiyaç duyulmadan kişiden kişiye direkt olarak yollayabildiğiniz hızlı, güvenli ve düşük komisyonlu bir dijital para. Fakat Bitcoin'i anlayabilmemiz için önce üzerine kurulmuş olduğu temeli, yani blok zincirini anlamamız gerekir.
Blockchain. Türkçesi blok zincir. Kelime anlamı, dijital kayıt defterlerinden oluşan bir zincir.
Defterler sözleşmeleri ve ödemeleri kaydetmek için ekonomilerimizin omurgasını oluşturdu. Alım satım, varlıkların takası, taş ve kil tabletlerde, papirüslerde, daha sonra da kağıtlarda kayıt olarak tutulmaya başlandı. Muhasebeyle birleşince defterler, döviz alım satım kredilerinin oluşmasını sağladı. Sonrasında ise beklendiği üzere bu kayıtlar dijital dünyaya taşındı. Bilgisayarlar ve dijital sistem hem hesapları korudu hem de bugün yaşadığımız karmaşık küresel ekonomik sistemi mümkün kıldı. Defterler evrimsel sürecini takip ederken zamanla küresel bir bilgisayar ağına geçerek kriptografik olarak güvenli, hızlı ve merkezi olmayan dağıtılmış defter teknolojisine dönüştü. İtibari para piyasasında karşımıza teknik aksaklıklardan, hesaplarımızın hacklenebilmesinden, transfer limitlerinden ve yüksek işlem maliyetlerinden yana bir takım sorunlar çıkabilir.
Yavaş, pahalı, hafta sonu kapalı, işlem saati sınırı var ve bir aracı var.
İsminden de anlaşılacağı üzere blok zincir, bilgi içeren blokların olduğu bir zincirdir. Bu zincir aynı zamanda herkese tamamen açık olarak dağıtılmış bir muhasebe defteridir. Noter işlemlerinden evlilik sözleşmesine, tapu defterinden ticari sözleşmelere kadar her türlü kontratın aktarılabileceği elektronik bir defter. Bitcoin baştan belirlenmiş kendi kuralları haricinde hiçbir merkezi otoritenin denetimi altında değil. Yapılan harcamalara dair kayıtlar da yine bir banka veya hükümet tarafından tutulmak yerine, sistemin kurulduğu ilk günden itibaren yapılan tüm işlemlerin tek tek yazıldığı ve Bitcoin sistemine dahil olan herkesin ilk andan sahip olduğu açık bir defter üzerine yazılıyor. Bitcoin'le yapılan her alışveriş sonucunda el değiştiren Bitcoin miktarı bu deftere kaydediliyor ve güncel kayıtlar tüm Bitcoin kullanıcıları arasında paylaşılıyor. Tüm bunları işler hale getiren kodlar tamamen açık kaynak yapısına sahip. Dolayısıyla sistem olabildiğince şeffaf.
Her bir bloğun içinde göndericinin, alıcının ve miktarın datası gizlidir. Bu bloklarınsa her biri ayrı bir kod taşır. Bu kodlar aynı parmak izi gibidir. Kriptografi kullanılarak şifrelendiğinden silinemez veya hacklenemez. Bu koda hash denir. Sistemdeki her kullanıcı online cüzdan edindikten sonra genel ve özel olmak üzere iki adet anahtar sahibi olur. Genel ve özel anahtarlar ikiye ayrılır. Genel anahtarlar halka açıktır. Paylaşılması halinde transferler için kullanılır. Özel anahtarlarsa eşsizdir. Sadece kullanıcı tarafından bilinir. on iki kelimelik bir şifredir ve bunu kaybederseniz geri dönüşü yoktur.
Uzun bir sahil düşünün, kumsal. O kumsaldaki bir kum tanesi bir bitcoin esasında.
Tabii bir de kripto para madenciliği var. Bu madencilerin kazma ve kürekleri yok. İşlemcileri ve ekran kartları var. Bitcoin madencileri işlem halindeki blokların doğrulanıp yeni blokların oluşturulabilmesi için bilgisayarların C P U'sunu yani işlem gücünü kullanırlar. Bu sayede sistem yeni bloğu ilk bulan madenciye ödül olarak Bitcoin verir. Bu sisteme ise Proof of Work yani iş ispatı denir.
Bitcoin'in çalışma sisteminde iş kanadı denilen bir şey kullanılıyor. Yani birisinin bayağı bir çok bir iş yapması lazım ki e, o çıkartılacak olan, halka sürülecek olan on dakikada bir sürülen altı nokta yirmi beş Bitcoin'i hak ettiğini ka- kanıtlayabilsin.
Kompleks matematiksel problemler çözerekten o doğru mu değil mi, o bloktaki olaylar doğru mu değil mi onu verify ediyorlar, yani doğruluyorlar arkadaşlar.
Bu ödüllendirme sisteminden dolayı diğer insanları da madencilik yapmaya teşvik eder. Madenciler aynı zamanda kayıt tutucu olduklarından sayılarının fazla oluşu sistemi de doğru orantılı olarak daha güvenli kılar. Eskiden insanlar madencilik yapmak için şahsi bilgisayarlarını kullanıyorlardı. Bitcoin popülerleştikçe sisteme daha fazla madenci katılmaya başladı. Normalde oyun oynamak için kullanılan ekran kartlarının madencilik için daha kullanışlı olduğunu fark ettiler. Zamanla Bitcoin'in toplam arzı belli olup sürekli azaldığından blokların bulunma hızı yavaşladı ve ödül miktarları ve insanların çözmesi gerektikleri matematik problemini gittikçe zorlaştırdı. Bu sayede büyük iş adamları ve Bitcoin'in potansiyelini gören şirketler tarafından devasa madencilik tesisleri kurulmaya başlandı. Merkeziyetsiz olmak için kayıt tutucuların olabildiğince dağıtık olması gerekliydi. Fakat bu tesisler doğrulayıcıların hatırı sayılır bir kısmını elinde tutan şirketlerle insanın içinde bulunduğu bir sistemde merkeziyetsizlik gerçekten mümkün mü sorusunu beraberinde getirdi. Toplam Bitcoin arzı yirmi bir milyon olarak belirlendi. Şu ana kadar on sekiz milyon Bitcoin madenciler tarafından çıkarıldı. Kalan üç milyonu ise yüzde on bir daha düşük hızda üretilecek. Kripto paralar bugün sadece Bitcoin'den ibaret değil. Piramidin en tepesinde hala büyük bir hacimle Bitcoin otursa da blok zincirin Bitcoin gibi sadece aracısız para transfer etmenizi sağlayan bir teknolojiyle sınırlı kalmadığı çok açık. Çok daha fazlası var. Bitcoin'de olduğu gibi kendi zincir ağlarını kullanan Ethereum, Solana, Avalanche gibi platformlar yeni çıkacak kripto projelerine kaynak kodlarını açıp altyapı sağlıyor. Bu sayede halihazırda piyasada listelenmiş olan kripto projeleri günden güne hızla artıyor. Bugün neredeyse on bine yakın kripto para mevcut. Toplumsal fayda sağlamaya çalışıp interneti önceden olduğu gibi daha demokratik bir hale getirmeye çalışan birçok proje olsa da hiçbir yenilik ve teknoloji vaat etmeden piyasada on milyonlarca dolarlık hacimlere sahip projeler de yok değil. Çalışanlarına kripto paralarla ödeme yapan şirketlerden, ödeme kabul eden e-ticaret sitelerine, dijital sanat eserlerini N F T olarak satabilen sanatçılardan, oynarken aynı zamanda para kazanabileceğiniz blok zincir tabanlı oyunlara kadar kripto aklınıza gelebilecek birçok sektörde yerini almaya başladı.
Made a run on the bank and demanded their gold, but as you can see, there ain't no gold to get. Hardman!
Binlerce yıldır süregelen bir sistemin değişmesi tabii ki zor ve yavaş olacaktır. Uzun ve detaylı araştırmalar sonucu proje seçimlerimizi yapan, temel analiz ve uzun vadeli yatırım alanında uzman Bülent Baş'ın destekleriyle geleceğin dünyasını konuştuk. Teknoloji şişesinden kaçan bir cindir. İnsanlık tarihinde bilinmeyen bir zamanda bilinmeyen kişi veya kişiler tarafından davet edilen bir cin. Ve bize başka bir deneme şansı veriyor. Ekonomik güç örgüsünü, işlerin eski düzenini yeniden düzelterek yazmak için bir fırsat.